Merhaba sevgili Oğlak Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Oğlak, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir sevgili Oğlak Burcu. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyim. Her hafta olduğu gibi bugün 3 Ocak ve 3 Ocak haftalık kahve falınız için karşınızdayım. Eğer şu an videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız, benimle birlikteyseniz sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum size. Sevgili Oğlak Burcu, aynı zamanda Güneş Oğlak'ta doğum gününüzü de kutluyorum. Evet, hazırsanız eğer haftalık kahve falınızı dinlemek için lütfen şu anda beni izleyen Oğlak Burcu niyet eder misin? Eğer niyet edersen ben de senin için yorumlayacağım. Haftalık kahve falını hazırsan eğer. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah sevgili Oğlak Burcu. 3 Ocak 2022 haftalık kahve falınız için huzurunuzdayım, karşınızdayım. Bakın siz de görün efendim. Evet. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili Oğlak Burcu. Sizler sayesinde videolarım öne çıkacak ve daha çok kişiye ulaşacak. Çünkü abone sayısı videonun öne çıkmasında çok büyük etken sevgili dostum, şu an beni izleyen Oğlak Burcu. Birisini karşına alacaksın ve dinleyeceksin. Uzun zamandır tartıştığım bir insan ya da anlaşamadığım bir insan. Bir huzursuzluk yaşıyorsunuz bu insanla. Eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz kişi olabilir ya da patronunuz olabilir ama bilemiyorum. Bu kişiyle uzun süredir bir huzursuzluk var aranızda. Bakın burada da bir kaplan çıkmış. O kişiyi dinleyeceksiniz. Eğer dinlerseniz Oğlak Burcu aslında ona da hak vereceksiniz. Şu an yaşanılan huzursuzluk aslında temel nedeni dinlememek. Aslında iki kişi de birbirini dinlemiyor gibi. Herkes kendi kurallarını uyguluyor gibi.
Evet, dinlediğiniz zaman her iki kişi de bakın orta noktada buluşuyorlar, anlaşıyorlar ve bir uzlaşma, bir barışma söz konusu olabilir. Huzursuzluk yaşadığınız bir kimse varsa uzun süredir, ama bu bir yılı aşkındır bir süredir. Bu insanla bir barışma söz konusu ve birbirinize hak vereceksiniz. Keşke daha önce konuşsaydık diyeceksiniz. Ya da birbirimizi daha fazla dinleseydik. Çünkü iki kişi de çok fazla konuşuyor ve konuşuyorlar ve hiç kimse dinlemiyor karşısındaki kişiyi. Cüzdan çıkmış burada ama birilerine, sevdiklerinize, dostlarınıza hediyeler alacaksınız Oğlak Burcu. Biraz cüzdanınızdan para çıkabilir. Bu çıkan parayla ilgili biraz sıkıntıya düşebilirsiniz. Bakın 8 rakamı çıkmış. O gün çok şanslısın sevgili Oğlak Burcu. Yaşadığın ilişkiyle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Eğer şu an sorun yaşıyorsanız o gün bütün sorunlar geride kalacak. Bir kavuşma var. Çok mutlusunuz o gün. Çok şanslısınız. Eğer yalnızsanız da bakın aşkı yakalayacaksınız. Aşık olacaksınız Oğlak Burcu. Çok uğurlu bir gün sizin için. Güzel bir gün. Bir ambulans çıkmış ama ya kaza ya da sağlık sorunları ile alakalı olabilir. Böyle gençlik zamanlarınızda yaşadığınız bir sağlık problemi bu. Tekrar nüksedebilir. Kronik bir rahatsızlık gibi Oğlak Burcu. Kontrole gideceksiniz. Kontrolünüzü aksatmayacaksınız. Ve sonrasında bakın iyileşme var sizin için, şifa var Oğlak Burcu. Kronik bir rahatsızlık olduğu için iyileşemem düşüncesi var sizde ama bu düşünceyi atacaksınız üzerinizden. Bakın burada 3 ve 8 rakamı çıkmış. Artık talihiniz iyiye doğru gidiyor Oğlak Burçları. Bundan emin olun. Çok azimlisiniz. Bu zamana kadar gelene kadar çalışkandınız, sabrettiniz.
Artık şüpheden vazgeçin lütfen. Şüpheci olmaktan vazgeçin. Neyle ilgili şüpheleriniz varsa bu şüpheyi havayı dağıtın. Arzuladıklarınıza artık ulaşmak için şu anki yaptığınız işe, çalışıyorsanız işinize, mesleğinize, sorumluluğunuza, çalışmıyorsanız ailenize sımsıkı sarılın. İşlerinize sımsıkı sarılın. Kazanan siz olacaksınız. Ama şüpheyi geride bırakırsanız. Bir kama var ama burada. Yaşam gücünüz o kadar güçlenecek ki bu hafta. O kadar kuvvetleneceksiniz ki güneş de Oğlak'ta zaten. Parlıyorsunuz. Özellikle fiziki anlamda görüntünüzle ilgili çok büyük bir değişiklik yapmaya karar verebilirsiniz. Ve etrafınızdakiler ya kıyafetiniz ya saçınız ya başınızla ilgili bilemiyorum. Ama çok şaşıracaklar. Çok şaşırtacaksınız. Çok etkileyici bir görüntüyle, cazibenizle çevrenizdeki ve bulunduğunuz ortamda ilgi çekeceksiniz Oğlak Burcu. Özellikle bu hafta bir iş başvurusu varsa, düşünüyorsanız bu başvuruda şansınız oldukça yüksek. Görüntünüzle, iletişiminizle etkileyeceksiniz. Bu işi alabilme şansınız oldukça yüksek. Ama kararsızlığı ve şüpheyi geride bırakırsanız, karar verirseniz. Çünkü arzularınız var, istekleriniz var. Şu an dünyanın neresindeyseniz, hangi ülkedeyseniz, oradaki konumunuz, duruşunuz, orayla ilgili, çalıştığınız konumla ilgili, pozisyonla ilgili çok büyük bir değişim gerçekleşebilir. Çalışmıyorsanız eğer bir yer değişikliği gerçekleşebilir. Bir ev ve bir iş değişikliği gerçekleşebilir sevgili Oğlak Burcu. Çünkü arzuladığınız yöne doğru yola çıkmışsınız. Burada zincirler çıkmış ama lütfen bu hafta Oğlak Burcu kendi zihniniz size engel olmasın. En büyük engel bu hafta yapacaklarınız karşısında kendi zihniniz olabilir, kendi düşünceleriniz en önemlisi, bunlar size engel olabilir.
Burada bir kilit var ama dostum dediğiniz ya da dostlarım dediğiniz, dertlerinizi paylaştığınız birileri var burada. Dertlerinize çare bulabilecek kimselere açılmadığınız için, sorunlarınızı onlarla paylaşmadığınız için biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama çok uzun sürmeyecek bu sıkıntı. Kısa sürecek ama ruhsal anlamda sizi zorlayabilir bu durum. Doğru kişilerle, doğru zamanda paylaşımlar yapmanız gerekiyor. Herkesle her şeyi paylaşmamalısınız bu hafta. Buna dikkat edin sevgili Oğlak Burcu. Dedeniz hayatta mı ya da babanız? Bir erkek var burada ama onunla ilgili güzel gelişmeler var. Ya aranız bozuk, düzelmeler gerçekleşebilir bu kişiyle. Güzel haberler var. Bir yolculuğunuz var zaten. Ya babanıza ya dedenize bir seyahat gerçekleşebilir. Tüm tatsızlıklar, tüm gerilimler hepsi geride kalabilir. Bakın zaten koşuyorsunuz. Koşan sizsiniz Oğlak Burcu. Oldukça hırslısınız bu hafta. Özellikle iş konusunda çok cazip teklifler gelebilir sizin için. Bakın burada da bir korsan çıkmış. Çok güzel teklifler alabilirsiniz. İyi değerlendirin. Ama hızlı hareket etmeyin. Düşünerek cevap verin ya da tercihinizi yapın. Biraz unutkan olacaksın bu hafta. Bu unutkanlıkla ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Sorunlar yaşayabilirsiniz işinizde, evinizde, özel hayatınızda. Buna dikkat edin sevgili oğlaklar. Bakın burada bir sayfa var ama bu kağıtta yazanlar, bu yazanları okuyacaksınız. Size bir kağıt tutuşturulacak elinize, önünüze getirilecek ama az önce de söylediğim gibi unutkanlık var, biraz dikkatsizlik var bu hafta.
Ve bu belgeyi imzalarsanız eğer okumadan, çünkü ayrıntılara çok takılmayacaksınız. Yüzeysel olarak okuyorsunuz bu kağıtta yazanları ve sonrasında belli bir miktarda para çıkıyor sizden. Lütfen dikkat. Ayrıntılar bu hafta önemli sizin için sevgili Oğlak Burcu. Ayrıntılara takılın, dikkatli okuyun, okumadan hiçbir belgeyi imzalamayın. 5 rakamı çıkmış ama hayal kırıklığı yaşanmış. Bu hayal kırıklığının konusu neyse ya da kiminle ilgiliyse ya da hangi olayla ilgiliyse büyük bir başarı var. Bu hayal kırıklığının ardından büyük bir başarı kazanabilirsiniz. Evlenmeyi düşünen birisi var burada. Bu siz misiniz? Bir yuva kurmayı artık kalıcı bir yuva isteği, kalıcı bir birliktelik isteği var. Yani evlilik hayatına sıcak bakacaksınız sevgili Oğlak burçları. Ve size çok şeyler kazandıracak aslında bu evlilik. Daha düzenli bir yaşam getiriyor. Ama sizle arasında yaş farkı olacak evleneceğiniz kişinin. Bir kişinin nasihati var ya da bir kişi aracı olacak bu evlilikte ve onun nasihatlerini dinleyin lütfen. O zaman istediğiniz şekilde bir evlilik yürüteceksiniz ya da arzuladığınız o kişiyle evlenebileceksiniz. Eğer evlenmeyi ya da evlilik düşünüyorsanız sevgili Oğlak Burcu. Bakın burada da bir kısrak çıkmış. Kariyerinizle ilgili çalışıyorsanız çok güzel gelişmeler var sevgili Oğlak. Falınız çok güzel çıkmış. Bir de parmaklıklar var burada. Resmi bir dairenizle, resmi bir daireyle devletle olan ilişkinizi ya da işinizi çözümleyeceksiniz. Problem ya da sorununuz neyse oradan bir belge alıyorsunuz. Bu belge aslında sizin sorunlarınızın çözümünü sağlayacak bir belge. Artık sonuna gelmişsiniz bu resmi işiniz neyle ilgiliyse. Evet sevgili Oğlak Burcu, teşekkür ediyorum. Kanalımda olduğunuz için, bana zaman ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.